Hayat hiç kimseyi beklemez ve geciktirdiğin her karar senden bir parça daha alır götürür. Merhaba, Yavuz Bağcı ben. Yeni nesil girişimciler yetiştiren bir ekosistemin yöneticilerinden birisiyim. 52 yaşındayım, İzmir, Urla'da yaşıyorum. İnsan en büyük kaybı parasını kaybettiğinde yaşamıyor, yaşamaz. En büyük kaybı ne zaman yaşıyor biliyor musunuz? Zamanını yanlış şeylere harcadığında yaşar. Bunu hepimiz çok iyi biliyoruz ama çoğu insan bunu görmezden gelir, farkına varmaz. Çünkü hayat her gün seni ufak ufak, küçük küçük testlere tabi tutar, sınavlara tabi tutar ve sınar. Bir bakarsın işler bozulmuş, moral düşmüş, çevre daralmış, çevrende insan kalmamış ve insan fark etmeden bir şeylere teslim olur. Ama şunu net olarak söyleyebilirim. Teslim olan kaybeder. Ancak yön değiştiren kazanır. Benim işimde en sevdiğim şey şu: İnsanlara risk almadan şu an elinde tuttukları akıllı cihazlarıyla sade ve net bir sistem üzerinden nasıl ticaret kurabileceklerini ve global ölçekte bir ticaret kurabileceklerini gösteriyorum. Sadece göstermekle kalmıyorum. O piyasada vır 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 eğitim, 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 eğitimime katıl falan diye insanların eğitimle parasını alanlardan değilim. Aynı zamanda birebir de rehberlik ediyorum. Gelecekle ilgili çok ciddi hedefler koydum kendime. Bende her şey açık, net ve kopyalanabilir. Hiçbir karmaşa, kargaşa yok ve işin güzelliği şu: Hayat bugün senden bir şeyler almış olabilir ama güzel haber de şu: Sezon bitmedi, oyun bitmedi, ihtimaller bitmedi. Sorun sadece şu belki: Sen yeni bir ihtimali görmeye hazır mısın yani? Mesele bu. Eğer yeni bir bakış açısıyla tanışmak, yeni ihtimalleri görmek ve hayatına yeniden yön vermek istersen bana özelden yaz, konuşalım, tanışalım, ihtimalleri değerlendirelim. Şunu unutma, eğer küçücük dahi olsa bir ihtimal varsa eğer, hayatta her şey mümkündür.